Sahur yapacaktım. İşin yoksa gel birlikte yapalım. Eyvallah. Olur. Hayırlı sabırlar. Sağ ol. Buyur adışma. Vallahi enteresan sağ bir yermiş. Abi. Niye burada kalıyorsun ki? Çatının manzarası çok güzel, ondan kalıyor. Dayılar afiyet olsun. Allah razı olsun, sağ ol. Allah razı olsun, sağ ol. Olsun, sağ ol. Buyur. Eyvallah. Şurada nevale var, sen çıkar. Ben de iki çay şey alıp geleyim ha. Tamamdır. Atıyorum şunu. At, at Eyvallah. Öyle pek bir şey yok ama kusura bakma. Yok ya olur mu öyle şey ya? Daha ne olsun işte Allah bereket versin. Eyvallah. Şimdi ben sana evde değil de niye burada kalıyorsun diye soracağım. Sen bana cevap vermeyeceksin. Yine benim sinirim tepeme çıkacak değil mi? Kahrolası bir sevda yüzünden. Abi sen bana içini açsın değil mi? Ben yanlış duymadım. gayetten sesler duymuyorum. Gülayşe sana çatalı anlattığına göre... ...kardeş olmadığımızı da demiştir. Dedi. Ben dokuz yaşında falandım bu... ...köksüzlerim abi olduğumda. On üçündeyken Gülayşe geldi. Mercan, sen babası ol, ben annesi dedi. Hep gülsün diye adını Gülayşe koydu. O yaşta baba oldun yani. Evet. Bitli köksüzlerim babası. <laughs> çocuk olmadın yani. Olamadın. Bir tek. Ercan'ı severken çocuk olurdun. Nasıl? Nasıl? Mesela ben hayal kurmam. Bir tek onun için hayal kurardım. Sonra? Biliyorum kimseye güvenmem. Gayet iyi biliyorum. Bir ona güvenirdim çocuk gibi. Sonra? Sonra... ...büyüdüm. O yüzden evde kalmıyorum. Niye büyüdün? Yani yanlış anlama tabii. Vercan sana bir yanlış falan mı yaptı? Yoksa güvenine ihanet mi etti? Yani herkes ihanet eder. O da şimdi herkes gibi. Tek silahım değil mi? Sokakta hayatta kalmanın ilk kuralı. Kimseye güvenme ki, darbe almayasın. Çocuk gibi güvenirsen, ilk o silah seni vuruyor be barbar. Eyvallah. Eyvallah. Sen büyüdüm dedin diye diyorum. Ne olacak? Bundan sonra hayatında tam olarak güvenebileceğim bir insan olmayacak mı? Olmamasına razıyım. Olacak gibi olmasın yeter. Abi. Sen bana için niye açtın? Çünkü... Gülayşe büyümesin var var. Cana acımasın. Çocuğuna güvenebilseydim, sana güvenirdim galiba. Ona yanlış yapma, olur mu? Aga ne yapıyoruz? Bu gece dokunmayın hiçbirine. Yarın tutuklarsınız. Hı.